71 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Last.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam böyle aldın. Yalan dolan.
GG.
Hile.
Hile.
Oğlum.
Şey yapacağım.
Bekle.
Dikkat. Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Wow, that's bad.
Ya. Nice Viper.
Pushing A main. Omen main.
Nice. Nice. Oh. 49 the Bobby
Ele alırsam 500 TL. Bir de Orange, teşekkür ederim hediye böyle. Allah. Ama refleks iyiydi. Niye
Long'da?
Al. Hadi 500 TL.
Ay ya.
Long'da bu arada. Bence.
Long'da. Long'da long'da.
Allah'ım ne olur ölme Chamber, sakın ölme Chamber.
500 TL. 500 TL öde.
Patladı.
Alabildi mi?
Patladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Brimstone yok etti ya.
Spike yerleştirildi.
Irmak, ben sana güveniyorum kardeşim benim. İp sesi falan var lan bari.
Yok.
Kralım.
Ay ay.
Bir düşman kaldı.
Last 5 HP.
Karar veremedim.
I think he's city. I hear some.
Maybe
That's
Adam sandım.
Yerleştirildi.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum aşağıda duydum.
Sus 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 duyayım sus.
İyisin.
Helal.
I'm blind. One more, one more. Two more.
Bir düşman kaldı.
Let's go. Okay, let's go.
Bir adım adım arka arkaya gelecekler. İki Under Heaven oyuncusu var. Smoke da açamadığı için şu an Kurt. Aşağı atlayacağız. Rax biri bire kadar getirdi. Main'de olduğunu biliyor Outlaw'un. Oraya doğru Hemen bir yapışkan.
Çok güzel.
İsabetli değil belki ama Alti'nin yakında olduğunu biliyor. Bir fake verdi. Sola doğru açılacak. Çok doğru oynuyor şu an Krax. Shoulder'la Outlaw. Krax'ı gördü. Yine bir fake, bu sefer yarıya kadar almak isteyecek. O peek gelecek gibi gözüküyor. Krax müthiş bir clutch'a imza attı. 1v3.
Çok iyi.
Alright, tamam. Nice, nice.
Yapma dur, yanarız.
Is B?
Bu silah nerede oğlum? Silah nereye gitmiş? Koyayım. Adam yani sikeyim bu oyunun ben. Adam burada ölüyor. Burada öldü. Burada silah buraya gitti.
O ne?
Bir düşman.
Zıplayarak mı vurdun lan?
Evet.
Helal. Helal. Helal oğlum.
Two aiming guys. They smoking A. Nice. Hide, hide, hide.
Bir düşman kaldı. A'da düştü.
I think short guys.
That's a content creator. Look, look, he's hunting for the full kill.
<laughs> Okay, I am stopped. Short.
Actually,
I am 1 HP guys.
He's 1 HP.
No, I am 1 HP.
Ay ay ay.
I can't use that.
Spike down B.
Geliyor bir yere.
Üçü de orada ya.
Fatih bir şey yapmam lazım.
Yaptın bu işi.
65 yedi o da var ya. Bir kaçabilsem ultim geldi ha.
Come on, plant. I have gun, guys.
I'm blind on top side.
Can you kill?
Wall is down.
Spike B'de düştü.
Can we wait Viper wall?
Yeah, let's wait it. I can wall, I can plant. Can you cover me off? When okay. Reyna, take this when I Reyna, take this, Reyna. I'm gonna plant.
Are you ready, guys? I will backside. I will.
Ya bana gelme artık ya.
Ok atıyorum backside'e kanka.
Respecting top side.
Can you wall up bro? Viper. Ağzınıza sıçacağım ama sikinizin.
Side, side, side.
His side, you can go back. Wait me.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda gel.
Işınlayıcı hazır. Kaybettim.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Watch out left.
I flash.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bitir işini ya.
Biri gitti. Dolduruyorum.
Phoenix kardeş koştu.
Hepsini yakalarız.
Spike B'de bir düşman kaldı.
Nice. Helal.
Helal lan.
AP istiyor mu?
Heal alabilir miyim? Heal, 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 heal.
Yakın abi backside.
Bu nasıl mümkün? Bu nasıl mümkün? Bu nasıl mümkün? Bu nasıl mümkün?
Allah'ım neden insanlar beynini kullanmıyor bu oyun oynarken? Neden? Kurban oldum neden?
Ben ağzımı açmıyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Nasıl ölmedi? <laughs> Sikim, bir tane sandım, bir tane de soldan sikim indireyim yerde yuvarlayayım. O bu çocuk nasıl ölmez? Nasıl? Nasıl? Nasıl oğlum? Nasıl? Nasıl lan? Oğlum nasıl ölmez? Bana biri desin ki abi sen yanlış attın ultiyi. Hadi biri desin onu koyayım burada gece gece. Hadi. Hadi.
Dash'le beraber şimdi yine Kiwi klasik bir side girişi gerçekleştiriyor. Burada rakibinin üzerine doğru oynamak istedi. İçeriye penetre ederken Yuri ona güzel bir karşılama hazırlamış sanırım. Force round'a gitmemiz çok yüksek ihtimal. Ultileri mevcut değil.
Birden fazla vurdu, vurdu, onu da vurdu. Belki de eskilecek Krax. 1 ve 2 atlayan oyuncu da yakaladı. Havada yakaladı. Tutuk kaldılar. Krax devrede bu sefer Mr.